Herkese yeniden merhaba. İsmim Dilek Büşra Taşkıran. Beni Instagram'da numerolojiyle Yaşam adresinden biliyor olabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız beni Instagram'dan da takip ederseniz çok memnun olurum. Ve tabii ki YouTube kanalıma da bana katkı olmak amacıyla ve alma verme dengesini karşılayabilmemiz adına abone olursanız, yorum bırakırsanız ve beni arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bugünkü konumuzu başlıktan da görebileceğiniz gibi aura rengini nasıl görebiliriz? Bu çok zorlu bir işlem mi? Uzun seanslar mı gerektirir? Uzun meditatif transa mı geçmemiz gerekir? Nasıl görebiliriz? Kısaca bunlardan bahsedeceğim ve sizlere de katkı olmasını diliyorum. Aura nedir? Önce bununla başlamak istiyorum. Bilim insanlarının en kısa tanımıyla bizlerin bedenlerinin elektromanyetik alanları olarak tanımlamasıdır aslında aura. Ancak spiritüel açıdan baktığımızda ise insanın enerjisinin dışa yansıması diyebiliriz biz buna. Biyofoton dediğimiz insan bedeninin ışığının dışarıya yansıması, yani tamamen elektromanyetik bir alanın oluşmasıdır aura dediğimiz şey. Ancak auranın katmanları vardır. Sizlere kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum ama hemen videonun başında içinizi rahatlatmak istiyorum. Çünkü aurayı görmek çok da zor bir şey değil. Bundan emin olabilirsiniz ve herkes görebilir. Hiç bunlar için aurayı sırf aura renginizi görebilmek adına özel bir ders almanıza gerek yok. Eminim ki bu videodan sonra da hem kendinizi hem cansız varlıkları hem de çevrenizdeki insanların kısa kısa çalışmalarla aura renklerini görebileceksiniz. Biraz önce söylediğim gibi auranın katmanları bulunuyor. Bizim ilk şu an fiziksel bedenimizin dışındaki ilk katman fiziksel aura olarak geçer. Bu arada ben burada kısa kısa notlarımı da aldım. O tarafa bakarsam sizlere eksik bir bilgi vermemek adına ara sıra kendi notlarımdan da sizlere bakıp paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi birinci katmanımız fiziksel aura kısmıdır. Burası bizim bedenimizin sağlık bilincinin olduğu katmandır. Bu birinci katman hem sağlık katmanı, yani bedenimizin sağlık katmanı, hem de aynı zamanda da o anki ruh halimiz, yani o anki yaydığımız enerji olarak da algılayabilirsiniz. İkinci katman ise astral aura diyoruz biz bu kısma. Astral aurada ise tamamen bedenimizdeki duygusal ışığın açığa çıkmasıdır. Şimdi biz burada ilk önce fiziksel auramızı gördük. Örnek veriyorum mavi. Sonra astral auranızı gördünüz. İşte o da örnek veriyorum yeşil.
Direkt böyle tek tek görmüyorsunuz. Yani ikisi mesela birinci katmanı mavi gördünüz. İşte maviyle karışık, böyle yeşille karışık gibi, hani birbirine geçmiş gibi katman katman görebilirsiniz. Bu da çok normaldir. Hani dediğim gibi sınırları olan katmanlar değil bunlar. İç içe geçmişlerdir daha çok. Üçüncü ve dördüncü katmanlar ise birbirleri içerisinde daha fazla karışmışlardır. Çünkü üçüncü katmanımız alt mental aura ve dördüncü katman ise üst mental aura olarak geçmektedir. Bunlar dediğim gibi birbirleri içerisinde daha birbirine geçmiş halde bulunabilirler. Üçüncü katmanımız düşünce kayıtlarımızın var olduğu auradır ve dördüncü katman ise daha spiritüel bakış açılarımızı yansıtan bir auradır. Beşinci katman ise spiritüel auradır. Spiritüel katmandır. Beşinci katmanda aslında şöyle söyleyeyim, dördüncü katmanda spiritüelliğe bakış açılarımızı yansıtır dedim. Artık gördüğünüz gibi tamamen fiziksel dünyadan, fiziksel bedenden ruhaniyete doğru bağlandığımız bir aura katmanından bahsediyoruz. Beşinci katman artık tamamen bizi spiritüelliğe bağlayan bir auradır. Altıncı katmana geçtiğimizde ise sezgisel auradır ve yedinci katman ise mutlak aura olarak geçer ve burası artık tamamen bizim kadersel planlarımızın var olduğu auramızdır. Şimdi aslında bu auranın katmanlarını bilmeniz çok önemli değil açıkçası ama ben ek bilgi olması açısından sizlere yine de anlatmak istedim. Şimdi burada önemli olan noktalar, sizler ilk çalışmaya başladığınız zaman birinci katmanı muhtemelen çok net görebileceksiniz. Veya hani ilk başta 1-2 çalışmada belki göremeyeceksiniz ama çok basit, dediğim gibi hiç yargı oluşturmayın. Kesinlikle bu videodan sonra iyi bir konsantrasyon ve iyi bir ortam oluşturduğunuzda emin olun ki göreceksinizdir. Dediğim gibi ilk çalışmalarda ilk katmanı görmeniz çok daha olasıdır. Zaten bu tür bilinç açıkken yapılan çalışmalarda 1, 2 ve 3. katmana kadar net görülebiliyor. Ancak 4, 5, 6, 7 için derin meditatif çalışmalar, özellikle regresyonda bunu çok net görebiliyoruz. Çünkü regresyonda teta seviyesinde, derin trans seviyesinde olduğumuz için bu tür renkleri çok daha kolay algılayabiliyoruz. Şimdi nasıl yapacağız bu çalışmayı? Öncelikle iyi bir ortam hazırlamamız gerekiyor ki bunda rahat bir, güvende hissettiğiniz bir oda ve gün ışığı direkt olmayacak ancak çok karanlık da olmayacak.
Böyle loş bir ışıkta ve beyaz arka fonda. Beyaz, duvarınız beyaz ise duvarı kullanabilirsiniz ama duvarınız beyaz değilse beyaz bir A4 kağıdının üzerine çalışma yapabilirsiniz veya beyaz herhangi bir arka fonda bu çalışmayı yapabilirsiniz. Şu anki çalışma için ışık çok uygun değil çünkü ben şu an ring light kullanıyorum. Ancak çok daha loş bir ortamda nasıl da yapmalısınız, nasıl davranmalısınız onları göstermek istiyorum. Şimdi beyaz bir duvar veya arka fon dedim ki beyaz kağıt da kullanabilirsiniz. Masaya bir beyaz kağıt koyup üzerine elinizi de koyabilirsiniz. Ben şu an size göstermek amacıyla şu an beyaz duvarda gösteriyor olacağım. Elinizi böyle çok yakınlaştırmadan beyaz arka plan olmak üzere tutacaksınız. Dediğim gibi çok aydınlık olmasın, çok da karanlık da olmasın. Hafif loşluk olsun. Akşam üzeri çalışmalar bu açıdan daha rahat olabilir loş bir oda sağlamak açısıyla. Ve elinizi böyle tutup şu parmak aralarınıza da odaklanabilirsiniz veya parmaklarınıza odaklanabilirsiniz. Ama ciddi bir odaklanma gerektiriyor. Burada müzik olmasın, düşünceler olmasın, düşünceleri atmaya çalışın. Olabildiğince kendinizi konsantrasyona verin. Tabii ki ilk çalışmalarda konsantrasyon bozukluğu olan kişiler için biraz zorlayıcı olabilir ama yargı koymuyoruz. Her şey mümkün. Çünkü bu böyle 20 dakika konsantrasyon olmanızı gerektirecek bir çalışma değil. Şu şekilde veya bu şekilde hiç fark etmez. Elinizi istediğiniz gibi tutun ve sadece odaklanın. Bu çalışmayı yapmadan önce niyet edebilirsiniz. Kendi aura rengimi görmeye, kendi aura bedenlerimi görmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ve daha sonra dediğim gibi bu şekilde tutarak odaklanacaksınız. Önce direkt bir renk görmek zorunda değilsiniz. Odaklandığınızda önce elinizin etrafındaki enerji geçişlerini, enerji yoğunluğunu hissedebilirsiniz. Hatta bu enerjiyi öyle hissedersiniz ki belki sıcaklık, soğukluk, titreşim, bunları hissedebilirsiniz. Ama odaklanmaya devam edin. Aklınıza düşünceler gelince düşünceleri kapı dışarı bırakıyorum deyin ve tekrar odaklanmaya çalışın. Mesela ben şu anda bile enerjiyi görüyorum. Enerji akışını görüyorum. Bu şekilde biraz odaklandıktan sonra belki beyaz bir ışık görebilirsiniz önce etrafında ve sonrasında bu beyaz ışığa daha da odaklandığınızda çeşitli renkler görebilirsiniz. Bu çalışmayı yaptıkça vakit olarak daralacaktır. Yani belki de hemen baktığınızda artık daha net görebileceksiniz. Bu şekilde çalışmalara devam edebilirsiniz. Bazı kişiler ise ne kadar bakmaya devam etse de sadece beyaz ışık enerjisini görmeye devam edeceklerdir. Bu kişiler de neden ben göremiyorum yargısına girmesinler çünkü beyaz aura denilen bir gerçek de mevcut.
Şimdi niçin beyaz bir arka plan derseniz eğer size hemen şöyle açıklayayım. Beyazda görmeniz daha nettir. Örnek veriyorum, duvarınız eğer mavi ise ve sizin de aura renginiz sarıysa elinizi böyle tutup baktığınız zaman orada mavi ile sarının rengi karışımı siz onun yeşil olarak fark edebilirsiniz. Bu yüzden beyaz arka fonda çok daha net görmeniz kolaylaşacaktır. Bir diğer aklınıza gelebilecek bir soruyu da paylaşmak istiyorum. Peki gördünüz ama ne anlama geliyor? Tüm auranın renklerini videonun en sonuna ekliyor olacağım sizler için. Ama bir de şöyle bir şey var. Tabii ki bu aura renklerinin anlamlarını ben sizlere vereceğim. Ancak benim paylaştığım sizin mesajını aldığınız kadardır. Yani mesajı sizler alacaksınız. Yani okumakla, dinlemekle fark etmek arasında çok büyük bir fark var. Dilerim sizlere farkındalık yaratacaktır. Evet, dilerim bu videoda faydalı olmuştur. Şimdi ben bu videoyu yükledikten bir süre sonra beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü Instagram'da da canlı yayında birlikte bunun alıştırmasını, pratiğini yapmayı göstereceğim. Dilerim hepiniz katılırsınız. Videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.